Arkadaşlar karşımıza yedi ile bölünebilme ile ilgili soru geldiğinde o kuralı kullanmamız gerektiğini, kullanmamıza gerek olmadığını söylemiştik. Çünkü kuralın kendisi zaten ciddi zaman kaybına sebep oluyor. Bununla ilgili bir sorumuz var. Beraber çözmeye çalışalım. dört basamaklı A dört B beş sayısının yediye bölümünden kalan üç olarak verilmiş. A beş B dört sayısının yediye bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. Elimizde A dört B beş dört basamaklı sayısının yediye bölümünden kalanın üç olduğu bilgisi verilmiş. Diğerinde yazalım. A beş B dört yazılmış burada da yediye bölümünden kalan kaçtır? Bunda yediye artı K diyelim. Bize sorulan ne? Buradaki K değerinin kaç olduğu. Şimdi çözümleyerek de yapabilirsiniz ama çözümlemeden yapabileceğiniz bir soru bu. Buradaki ifadeyi eksiyle çarparsam, yani aşağıdaki dört basamaklı sayı ve burayı eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığım zaman bunları hiç çözümlemeden burası bin A gelecek, burası eksi bin A gelecek. Dolayısıyla bunlar birbirini götürecek. beş yüz eksi dört yüz olacak. Burada yüz kalacak. B'ler de birbirini götürecek. Burası artı on B. Çözümlenince burası eksi on B olacak eksiyle çarpıldığı için. Artı dört, burası eksi beş. O zaman eksi bir olacak. yedinin katından yedinin katını çıkarmış olacaksınız. Yine yedinin bir katını bulmuş olacaksınız. Artı K, aşağısı da eksi üç olacak. Burası doksan dokuz eşittir yedi Z artı K eksi üç. Şimdi bunların bütün verilerini yediye bölelim. doksan dokuzu yediye bölerseniz kalan bir olur. yedi z'yi yediye bölerseniz kalan sıfır olur. Artı k eksi üç. Buradaki eksi üçü buraya alın arkadaşlar. Burada dört olur. O zaman k değerini dört olarak ulaşmış olursunuz. Gördüğünüz gibi hiç yediye bölünebilme kuralını uygulamadan da kalana ulaşmış olduk. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yine de kafanıza takılan şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.